Arkadaşlarımızla da konuşarak şöyle, arkamızda hem Atatürk'ümüzün hem de Sayın Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafı vardı. Ben oraya Atatürk'ün bir vatandaşımızla konuşurken böyle çok mütevazi bir fotoğrafı vardır. Özellikle o fotoğraf konusunu istedim. Büyük şekilde o yapıldı, kondu zaten ama dün bayram mesajı vermek için de arkamda bir düzenleme yapılmasını bizzat ben istedim. Rahmetli annemin, babamın ve Büyük Atatürk'ün fotoğrafı var arkamda. Şimdi biz bu yola çıkarken belediyemizi siyasetten arındıracağımızı söylemiştik. Sayın Recep Tayyip Erdoğan evet bir yandan Cumhurbaşkanıdır ama öbür yandan AK Parti'nin genel başkanıdır ve yerel seçimlerde AK Parti adına bizzat siyaset yapmıştır, oy istemiştir. Hatta billboardlarda, afişlerde, bayrak direklerinde çokça resmi görülmüştür. Dolayısıyla siyasi bir kimliktir. Sadece Cumhurbaşkanı kimliğiyle olmuş olsaydı o resim elbette orada dururdu, kaldırılmazdı. Ama ben sayın kendi genel başkanım, kendi partimin genel başkanının resmini orada asmazken AK Parti'nin genel başkanının resminin orada durması doğru değildir siyaseten. Ben o kurumdan içeri siyaset sokmayacağımı söylemiştim. Dolayısıyla Sayın Recep Tayyip Erdoğan siyasi bir kimliktir. Doğru mudur? Siyasi kimlik değil midir Recep Tayyip Erdoğan? AK Parti Genel Başkanı'dır. Dolayısıyla o kurumdan içeri siyaset sokmama kararlılığım devam ediyor. Onun bir yansımasıdır. Kendi genel başkanımın da resmi orada yoktur. AK Parti Genel Başkanı'nın resmi olması da doğru değildir.